Ben dönüyorum.
Geldi second.
Dönme dönme.
Boiler'dayım.
Tamam.
Bir tane ev öldü.
Second.
Buraya smoke geldi ya.
Kanka T'de var. Rauf T'de var.
Kanka buraya smoke geldi.
Bana neye bak?
Tam mavi geliyor.
Attım. Helal Sami.
Bakıyor.
Bakmadan. Helal Sami. Tamam ölme ölme ölme. Çık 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 Sami çık.
Var mı?
Ananı sikeyim Sami. Çık diyoruz sana orospu çocuğu.
<laughs> Ya bombayı öldü.
Ya bir susun be. <laughs> Allah Allah.
Ferit vur onu. Ama Ferit.
Biri Kuluvallah yazmış, biri Spaneke yazmış.
Emin misin onun yazdıklarına?
Tabii canım biliyorum ben.
Hey guys, this video is sponsored by skinbet.gg.
Ya amına koyayım, what the fuck, nereye geldik ya? Oğlum yabancı mı bir de bu adam?
Hayır.
Yok yabancı değil de site yabancı olduğu için yabancı intro yani.
Niye Ulan bari Türkçe yapsaymış amına koyayım. Ona mı üşenmiş herif?
Ya büyük ihtimalle.
Oğlum bayağı izlenmiş bir de 10.400. Bu Vita TV şey mi? Böyle yapıyor mu yani? Bayağı takip edilen biri galiba. Tamam devam edelim. Şurayı geçelim reklamı.
3 mermi.
Ne yaptın sen? Ne yaptın? Nice, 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 nice. Helal lan Çiftli. Çok iyi oynadın oğlum.
Sarhoş gameplay amına koyayım.
Başından beri izledim kardeşim. Helal olsun ya. Demek ki Çimpi'nin anasına söveceksin ki iyi oynasın ya. Hadi orospu çocuğu, hadi ananı sikeyim senin hadi.
İşe yaradı biliyor musun şu an, dur.
Flash atın bir de.
Geçti. Abi ne ya? Ya siktir git amına koyarım ya. Orospu çocuğu yürüyerek eşya atıyor ya.
Leo atsana bir flash. Atlayayım vurayım hepsini.
3 boost, 3 boost. Hiç göstermiyorum. Sal.
Full middeler. Vent altı bir şu an.
Atladı bu arada.
Evet atladılar, middeler şu an.
Körler.
Ben boost alabilir miyim? Körler. Tamamdır. Ben A'yı yapıyorum abi.
<laughs> Sami gel Sami.
Yok kanka A'yı.
Ay!
Lan ne oluyor?
Yanıma gelmişti. Çok güzel öldün lan.
Abi şu ölüşüne lütfen ya.
Amına koyayım. Yerde silah ya. Amına kodum sala.
Tamamdır. Görmedim amına.
Adam şeyde delikte.
Tamam.
Beni
Ya sussana.
Ne oluyor oğlum, manyak mısın?
Bağırma ya.
Pijama.
Kafayı yedim.
Kanka delikte delikte.
Sinir harbi yaşıyor ya.
Tam deliğe ben bakıyorum, sen Z'ye bak.
ol lan.
White var, white var.
Bekle, gel buraya, boostlayacaksın.
Lan adam sağa geçmiş. Ya çimpi.
Bak ağlayacağım bak. Ananı bak Leokan götünü sikerim çocuk.
Öldüm mü? Sus artık lan, ananı sikeceğim senin de ya.
aşağı
Lan hadi lan.
Ama hızlı oynaman lazım.
Hadi lan Mehmet ama.
Dur amına.
Ananı sikerim.
İki kişiler Ivy tarafı.
Drop pop.
Bunda gözükmüyor.
Banka mı duydum? Üzücü öldüm. Kanka.
Herhalde.
Kanka doğruyu söyle, ne içtin burada ya? Ne kanka, böyle bir şey yok ya.
Kanka.
Ne yaşıyorsun oğlum burada?
Burada alkollüydük ya.
Bak bak. Adam oradan bakıyor. Hala shift basıyor bir daha. Kanka.
Herhalde.
Abi.
Ya gerçekten.
Geldi smoke'tan, amını sikeyim ya. Çok güzel Sami, vurmuşum bak orospu çocuğu. Helal olsun.
Am delikte amına.
Tamam, son banana, son banana, son banana.
Yakıyorum orayı. Yak. Anam.
Sikim bomba nereye gitti?
Kafa atıyor.
Oğlum nasıl atıyorsun şu bombaları ya?
Kanka Leo'ya atom bombası atmışım ama. Patlamış ya bir de dediğim gibi. Bak gerçekten istesem yapamam ama onu atamam molotofu.
Altıma sıçtı bu arada.
Bomba bizim eve geldi. Main'e geçmiş adam main'e.
Ufak.
Abi karşıdakilerin götünü sikebilir miyiz aldıkları teke bakar mısın?
Orospu çocuk. Şu an bak, şu andan itibaren bu maç milli maçtır Panki. Bu maç milli, karşı takımın nicklere bak.
Ne oldu abi?
Abi.
Orospu çocukları.
Oo, ananızı siktim oğlum gel.
Dikeldim, dikeldim.
Şu an var ya.
Dur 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 dur, renk geldi. Şöyle ben bir
Ferit aç bir İzmir marşı ver, İzmir marşı ver abi.
Aynen aynen.
Bu maçı yenildik lan.
Kim onlar?
Reyhan'la.
Reyhan'la Eren. Süper smoke'lardı.
Bir dakika.
Smoke'lara bak, smoke'lara bak.
Kanka bu ne la?
Oğlum harbiden insanlık ayıbı ya.
İkisi de failliyor ya.
Bekliyorlar ESL maçı gibi bak bak.
Biz nasıl kazanıyoruz maçları amına koyayım?
Kanka 7-0 görmüyor musun?
Bak bekliyorlar bak.
Lan ne var oğlum?
Hiçbir şey olmamış gibi bak.
Smoke'lardı.
An
Eren'in yılmışlığı gördün mü? Eren devam ediyor. Smoke'tan geçiyor bana.
Anti boost mu?
Birinin canı 10 öldü.
Geldi biri daha.
İki tane daha var. Biri yarım
Araba bir. Son araba.
Trak.
Araba.
Ya.
Ne bu, şaka mı amına koyayım? Üzerindeyim ya.
Evet harbiden üzerinde bu arada.
Bir dakika kardeşim, Deagle'ı alacağım.
Bu ne abi?
Atayım.
Kapı geldi.
Bir tane daha. Bir arkam.
Arkan geldi oğlum.
Çok iyi ya. Direksiyon bak. Oğlum direksiyon çevirdi.
Çok yavaş dönmüyor mouse kanka.
Oğlum tır şoförü bir
Leo sikerim seni ha.
Aa, konuş hadi. Aa.
Ben silah istiyorum.
Ah.
Ah.
Oh, donmanın faydaları.
Güzel klip çıktı ha Instagram'a video.
Aynen orada.
Arkadaşlar drop alabilir miyim?
Pat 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 pat.
Eren'im geliyor, bir tane flash'im var, kaçırdığın an atacağım.
Abi
Kankam ben
Helal.
vuruşlara bakar. Yediğim vuruşlara bak amına koyayım.
Yapma.
Abi A'ya dönerken yoruldum.
İlk böyle bak. Bak şurası şey ya. Midye bak.
Yakın ne yapıyor şu an?
Beni anlatıyor değil mi orada?
Kanka sana yemin ederim öyle çıkıyorsun ya. Vallahi her yere öyle pikliyorsun ya. <laughs> Tam olarak bu abi ya.
Ya yalanın batsın ya.
Vallahi öyle pikliyorsun. Bir de arkanda ben varım zaten bakıyorum ya. <laughs> Şurası şey ya. Midye bak.
Yakın ne yapıyor şu an?
Bu böyle
Gerçi o kadar da sağlam rainbow aim yok ama. Attım smoke'unu.
İki mid var.
Sikeyim ya.
Balkon tarafı.
Leo şeyi atsana. Senin yaptığın edit atsana o smoke'lardan.
Tamam.
Chat'e at. <laughs> Onun daha güzeli var. Onun complication'ı var chat. Süreyyen 5. ayın kutlu olsun Büşra, hoş geldin. Optimum El 26 aydır. Çok teşekkürler, çok sağ ol lan sen.
Ya.
Bakacağım oğlum neler yaşamışız biz ya.
Attım.
Açıyorum.
Abi dünyanın en kolay smoke bu arada ya. Ben olsun.
Oğlum orada büyük ihtimal konuşuyordum veya bir şeye sinirlendim yani. O yüzden o ikisinde de öyle. Bak iki tane kaçırdım. Başka kaçırdım mı? Amcık.
Evet.
Hayır.
Evet abi.
Ne zaman?
Anladığım 5 tane daha video var bu arada.
<laughs> Alsaydın bana ne? Kanıt yok.
Nasıl vuruş ya? Geçti bir tane.
Sikeyim elimi sikeyim ya.
İki ev altı.
Abi bu çok kötü ya.
Ferit'e yardım beyler.
Burada hissetti Punky.
Bir tane short.
Ferit helal.
Helal helal. Bravo bravo. Tamam tamam, sakin sakin.
Ferit helal.
Sami adam sana bakmıyor Sami. Ananı sikeyim.
Fence bir beni gördü.
İzliyor musun?
Geçirmiyor mermi. Çıkacak.
Ne? İmkanı yok. Hayır abi kabul etmiyorum ya. Nasıl kabul etmiyorum abi? O vurdu. Bak net hitti. Alın abi klibi. Net hitti o ya.
Bacaklarının arasından geçiyor orada.
Koltuk altından mı geçti amına koyayım? Nasıl ya?
Doğru.
Library'de. Library'nin içinde bir tanesi.
Funky tribi.
Of.
Funky.
Funky.
Harika harika.
Oğlum mouse ateş etmedi.
Harika.
Mouse klavyeye mi takıldı amına koyayım, o nasıl bir şey?
Yarrağı kökledik galiba.
Hayır, yanlış.
Ortaya çıkartacağım.
Ya.
Atıyorum bir tane daha.
Eyvah geldik mi? Hadi çıkamıyorum.
Gülme krizi geçirmiştim ya.
Ferit çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Abi ananı sikeyim. Çık. Çık orospu çocuğu çık da hadi. Senin ananı sikeyim Sami gerçekten ya. Ev geldi.
Bak ben adamı vuruyorum orada üstümde tepiniyor amına koyayım ya. Umrunda değil ya.
Sonra bir de gülme krize giriyor bu arada.
Artık ben zıplıyorum yani <laughs> çıksın diye.
Abi ananı sikeyim çık. Çık orospu çocuğu çık da hadi.
Bak bak.
Senin ananı sikeyim Sami gerçekten ya. Ev geldi.
Çıkamıyorum.
Kurdum ben.
Ferit kurdu.
Çipi at şunu bana. Çipi at şunu bana da vurayım amına koyayım.
Bak, bak.
Lan
Ya abi bak. Ya bu kadar salak olamazsın ya. Kanka bu kadar salak olamazsın bak.
Attı amına koyayım.
Bak şimdi bu adam ne yapıyor? Havuzdan CT'ye bakıyor değil mi AWP ile? Yani gene CT'nin göreceği şekilde silah atmak ne ya?
Koyayım. Lan nereye atıyorsun? Aptal orospu çocuğu.
Ya.
Bana ne kaldı?
Ya senin ananı sikeyim ya. Senin ananı sikeyim, aldığımız el gitti ya. Adamlara atsaydın silahı amına koyayım ya.
Orospu çocuğun nüke attı silahını.
Aa evden geliyorum ölme. Dönüyorlar lan.
Lan
Lan yanında adam.
Bir tane boiler vardı. Bir tane boiler vardı.
Adam yanına gelip hiçbir şey yokmuş gibi devam etti ya. Hayır adam bak midden koştu yanına gelip beraber piklediniz.
Sen de Seviyorsun.
Ben de fark etmedim çünkü orada bayağı. Bak arkadaşı ölüyor falan bak. Bak arkadaşının öldüğünü görüyor oğlum, devam ediyor adam.
Nice.
Lan yanında adam.
Bir tane boiler vardı. Bir tane boiler vardı.
Aa! Nasıl?
Ne? Vurdun mu?
Ne?
Aha.
B'deymiş lan bomba.
Lan B'ye kurmuş.
Oğlum ne oluyor oyunda? Ben poğaça yiyorum abi.
Adamla 1,5 saat beraber yürüdüm.
Oğlum tekme mi attı?
Tamamdır ya Reinsa. Yani bak küfür de edemiyorum. Ananı sikeyim Sami.
Git o zaman sen. Short değil mi?
Açılmış aynen.
Ulan gene korktum ha.
Sızdı şu an.
Bir tane bana.
Tamam kanka geç.
Bir sıkıntı oldu.
Kanka geç tamam. Kanka geç tamam.
Hayır hayır. Bunu daha önce yaşadık.
Hayatta geçmem kanka.
Hayır.
<laughs> Bunu aynısını yap yaşadık.
Bir de
Var. Bir dakika.
Kaçıyor. Can az.
Senin de az.
Umurumda mı?
Değil. Tamamdır.
Orospu çocuğu!
Kaçtı adam.
Neydi?
Zıpla. Palas palas.
Salak. Orospu çocuğu seni he? Şeyde Olof.
Olof.
Sol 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 solunda.
Aynen orası.
Orası neresi lan?
Evet,
Aynen orası.
Orada.
O trenlerin arasında.
Tamam.
Bu çok iyiydi ya.
<laughs> Evet.
Bir de 10 saniyeden başlıyor amına koyayım ya.
Ben bunu çözüyor muyum şu an?
Evet kanka.
Hadi.
Oğlum görmedim.
Şunu ben yaptım.
Kanka, sana helal olsun. Sana helal olsun kanka.
50 kere pikler bak şunu ben
Of inanılmaz ya. Adam ellemediler ya bir daha amına koyayım. Güzel olmuş. Güzel olmuş. Attım chat'e.
Diyorum. Ama neyi likelayacağınızı söylemem. Siz önce like'ı basarsınız. Ondan sonra ben videonun kalanında mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan yorumlarınızı abone olmayı, beğenmeyi, kanalıma bilmem ne yapmayı unutmayın. İnanılmaz şeyler yaşayacağız. Her gün sayenizde acayip büyüyoruz. Yakında tam 500 bin abone olacağız ve 500 bin özel videom olacak. Ama onun için de şimdiden beğenmeniz lazım. Bu videoya